Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Büyük bir devlet adamı olduğu kadar aynı zamanda tarihçi, hukukçu, mütefekkir, edip, eğitimci ve sosyolog. Asıl adı Ahmet olup Cevdet mahlasını İstanbul'da öğrenim gördüğü sırada şair Süleyman Fehim Efendi'den almıştır. Babası Lofça ileri gelenlerinden ve meclis azasından İstablı Amire payelisi Hacı İsmail Ağa. Annesi ise Lofçalı Topuzoğlu Hanedanı'ndan Ayşe Sümbül Hanım'dır. Küçük yaşta büyük babası Hacı Ali Efendi'nin teşviki ve desteğiyle Lofça müftüsü Hafız Ömer Efendi'den Arapça okuyarak öğrenim hayatına başlayan Ahmet Cevdet, kısa zamanda İslami ilimlerle ilgili kitapları okuyacak derecede ilerleme gösterdi. Ardından Kadı Naibi Hacı Eşref Efendi ve Müftü Hafız Mehmet Efendi'den çeşitli dersler aldı. Öğrenimini daha da ileri seviyeye götürmek için bin sekiz yüz otuz dokuz yılı başlarında büyük babası tarafından İstanbul'a gönderildi. Burada kısa sürede ilmi muhitlerde kendini gösterdi. Devrin meşhur alimleri Hafız Seyyid Efendi, Doyranlı Mehmet Efendi, Vidinli Mustafa Efendi, Kara Halil Efendi ve Birgivi Hoca Şakir Efendi'nin derslerine devam etti. Ayrıca Miralay Nuri Bey ve Müneccimbaşı Osman Sabit Efendi'den hesap, cebir, hendese gibi dersler gördü. Bir yandan tahsilini ilerletirken, öte yandan ders vermek üzere bazı hocalardan icazet aldı. Bu arada ilmi ve edebi cemiyetlere de girdi. Devam ettiği İstanbul Çarşamba'daki Murat Molla Tekkesi'nin Şeyhi Mehmet Murat Efendi'den Mesnevi okuyarak Farsça bilgisini derinleştirdi ve kendisine Mesnevi hanlık icazeti verildi. Ayrıca Süleyman Fehim Efendi'nin Karagümrük'teki konağına devam edip ondan Şevket-i Buhari ve Örfi Şirazi divanlarını okudu. Bir yandan da devrin tanınmış mutasavvıflarından Kuşadalı İbrahim Efendi'nin sohbetlerine katıldı.
Bu muhitlerde tasavvuf ve edebiyatın belli başlı eserlerini okuyarak bilgisini ve kültürünü ilerlettiği gibi şiir ve edebiyat alanındaki eksikliklerini tamamlayıp edebi zevkini geliştirme imkanı buldu. Aynı yıllarda Sami ve Nef'i'yi taklit ederek şiire, Veysi ve Okçuzade'yi örnek alarak inşaya heves etti. Bu hevesle Reşit Paşa ve kapı yoldaşlarının şiirlerine tahmisler ve nazireler söyledi. Fuat Paşa ile ortak gazeller yazdı ve Reşit Paşa'ya bazı kasideler sundu. Kendi ifadesine göre okuyup yazabilecek seviyede Arapça ve Farsça, anlayabilecek ölçüde Fransızca ve Bulgarca biliyordu Ahmet Cevdet. Ahmet Cevdet'in büyük bir ilim ve fikir adamı olarak yetişmesinde özel gayretlerinin önemli ölçüde tesiri olmuştur. Nitekim öğrenimi sırasında tatil zamanlarında bile sürekli kitap okuduğunu, sadece bayram günlerinde tatil yaptığını bizzat kendisi söylemektedir. Öğrenim hayatından sonra devlet hizmetine Ocak bin sekiz yüz kırk dörtte Rumeli Kazaskerliğine bağlı Premedi Kazası kadılığı ile başladı. yirmi dokuz Haziran bin sekiz yüz kırk beş tarihinde İstanbul Müderrisliği ruhusunu aldı. bin sekiz yüz kırk sekizde Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'nın bir talimatını bildirmek üzere Bükreş'te bulunan Keçecizade Fuat Paşa'nın yanına gönderildi. on Nisan bin sekiz yüz kırk dokuzda Harekete Hariç rütbesini aldı. on dört Ağustos bin sekiz yüz elli tarihinde Meclis-i Maarif-i Umumiye Azalığı ve Darül Muallimin Müdürlüğü'ne tayin edildi. Bu arada İstanbul'a dönen Fuat Efendi ile birlikte Bursa'ya gitti ve orada kaldığı kısa süre içinde onunla birlikte Kavaid-i Osmaniye adlı kitabı ve Şirket-i Hayriye'nin kuruluş nizamnamesini hazırladı. İstanbul'a döndükten sonra bin sekiz yüz elli birde Encümen-i Daniş üyeliğine seçildi. Yeniden kaleme aldığı Kavaid-i Osmaniye'yi Encümen'in ilk eseri olarak Abdülmecid'e sundu. Bunun üzerine derecesi Hareketi altmışlıya yükseltildi. Ekim bin sekiz yüz elli üç tarihli bir mazbata ile bin yedi yüz yetmiş dört bin sekiz yüz yirmi altı devresi Osmanlı tarihini yazmakla görevlendirildi. Eserinin ilk üç cildini tamamlayıp padişaha takdim edince kendisine Musile-i Süleymaniye derecesi verildi. Şubat bin sekiz yüz elli beşte Vakanüvis tayin edildi. Bu görevi sırasında bir yandan tarihinin devamını yazarken bir yandan da geleneğe uyarak zamanın siyasi olaylarını anlatan Tezakir-i Cevdet'i kaleme aldı. Vakanüvislik görevini bin sekiz yüz altmış beş yılına kadar yürüttü Ahmet Cevdet Paşa.
Devlet kademelerindeki bu yükselmenin yanı sıra ilmiye mesleğinde de ilerleyerek dokuz Ocak bin sekiz yüz elli altıda Mevleviyet derecesindeki Galata Kadılığına getirildi. Aynı yılın dokuz Aralık'ında Mekke-i Mükerreme Kadılığı, yirmi bir Ocak bin sekiz yüz altmış bir'de de İstanbul Kadılığı payelerini aldı. on sekiz Mayıs bin sekiz yüz altmış bir tarihinde Rumeli teftişine çıkan Sadrazam Kıbrıslı Mehmet Paşa'ya refakat ettikten kısa bir süre sonra İşkodra'da meydana gelen isyanı bastırmak üzere memuriyeti fevkalade ile görevlendirildi. İki ayda bu vazifesini başarıyla tamamlamıştı. bin sekiz yüz altmış üçte Bosna eyaletini teftiş göreviyle ilgili hazırlıklarını yaparken yirmi dört Haziran bin sekiz yüz altmış üç tarihinde Anadolu Kazaskerliği payesine ulaştı. Bir buçuk yıl içinde Bosna'da gerekli ıslahatı gerçekleştirip masrafı bölge halkı tarafından karşılanmak üzere iki alay asker tanzimine de muvaffak olmuştu. Bu başarıları dolayısıyla o zamana kadar hiçbir ilmiye mensubuna verilmemiş olan ikinci rütbeden Nişan-ı Osmani ile mükafatlandırıldı. Haziran bin sekiz yüz altmış dörtte Kozan tarafına gönderilmişti Ahmet Cevdet Paşa. Derviş Paşa ile birlikte Fırka-i İslahiye'yi oluşturup Cebel-i Bereket, Çukurova ve Kozan dağlarını dolaşmıştı. Altı ay içinde gerekli ıslahatı yaptı. Ancak onun bu başarıları kendisini çekemeyenlerin harekete geçmesine yol açtı. Hatta Şeyhülislamlığa getirilecekken ilmiye sınıfından mülkiyeye nakline karar çıkarıldı ve on üç Ocak bin sekiz yüz altmış altıda kazaskerlik payesi vezarete çevrildi. Efendilikten alınıp paşalığa geçirilmesi şeklindeki bu sınıf değişikliğinin onu gücendirdiği anlaşılmaktadır. Nitekim memurların hal tercümelerinin kaydedildiği sicilli ahlakta kendisine yapılan bu haksızlık karşısında duyduğu üzüntüyü ifade etmektedir. Kıymetli arkadaşlar, Ahmet Cevdet Paşa bundan sonra Maraş, Urfa, Zor sancakları ve Adana eyaletinin birleştirilmesiyle oluşturulan Halep Valiliğine tayin edildi. İki yıl süren bu görevi sırasında yeni valiliğin teşkilatlanmasını gerçekleştirmişti. bin sekiz yüz altmış sekizde kendisine Meclis-i Valayı Ahkam-ı Adliye'nin ikiye ayrılmasıyla teşkil edilen Divan Ahkam-ı Adliye Başkanlığı verildi. Divanın nezarete çevrilmesi üzerine Adliye Nazırı oldu ve bu dönemde Nizami Mahkemeler Teşkilatı'nı kurarak bununla ilgili kanun ve nizamnameler hazırladı.
Ahmet Cevdet Paşa'ya şöhret kazandıran gelişmelerden biri de onun tarafından ortaya atılan Hanefi fıkhına dayalı bir kanun kitabının hazırlanması gerektiği düşüncesidir. Nitekim bu düşüncesi kabul edilerek Bab-ı Ali'de teşkil edilen Mecelle-i Ahkam-ı Adliye Cemiyeti'nin reisliğine getirildi. Devrin önde gelen fıkıh alimlerinin de yer aldığı bu cemiyet, mecellenin ilk dört kitabını yayımlamaya muvaffak oldu. Beşinci kitabın hazırlığı biterken Cevdet Paşa reislikten azledilerek Bursa valiliğine tayin edildiyse de birkaç gün sonra bu görevinden de alındı. Bu arada cemiyet başkanlığına Gerdan Kıran Ömer Hulusi Efendi getirilmişti. Mecelle-i Ahkam Adliye Cemiyeti de Bab-ı Meşihat'a nakledildi. Ancak cemiyetin Kitab-ül Vedia adıyla çıkardığı altıncı kitabın büyük tenkitlere uğraması üzerine yirmi dört Ağustos bin sekiz yüz yetmiş bir'de Cevdet Paşa'ya yeniden Mecelle-i Ahkam Adliye Cemiyeti ile Şurayı Devlet Tanzimat Dairesi Başkanlıkları verildi. Mecellenin sekizinci kitabı hazırlandığı sırada Maraş Valiliğine tayin edildiyse de on sekiz gün sonra bu defa Divan-ı Ahkam-ı Adliye üyeliği ve Mecelle-i Ahkam-ı Adliye Cemiyeti Başkanlığına tayin edilerek tekrar İstanbul'a alındı. Kısa bir süre sonra Şurayı Devlet üyesi, ardından da Evkaf Nazırı oldu. Aynı yılın ortalarına doğru Maarif Nazırlığına getirildi. Nazırlığı zamanında ilkokullardan yüksekokullara kadar her seviyede ders programları yapıldı. Yeni bir elifba cüzü hazırlanarak bastırıldı. Nur Osmaniye Camii avlusunda modern usullere göre İptidaiye adıyla bir ilkokul açılmıştı. Darül Muallimin Teşkilatı, Sıbyan, Rüşdiye ve İdadi olmak üzere üç dereceye ayrılarak yeniden düzenlendi. Kendisi de Kavaid-i Türkiye, Miyar-ı Sadat ve Adab-ı Sedat adını taşıyan üç okul kitabı yazdı. Kısas-ı Enbiya adlı eserinin üç yüzünü de bu arada tamamlayarak bastırmıştı. bin sekiz yüz yetmiş dörtte Şurayı Devlet Başkan Vekilliğine getirilen Cevdet Paşa, Mecelle'nin on ikinci kitabını da hazırlatmıştı. iki Kasım bin sekiz yüz yetmiş dört tarihinde Yanya Valiliğine, bin sekiz yüz yetmiş beşte de önce Maarif Nazırlığı ve kısa bir süre sonra da Adliye Nazırlığı'na getirildi. Bu sonuncu görevi sırasında Ticaret Nezareti bünyesindeki ticaret mahkemelerini Adliye Nezaretine bağlamıştı. Bu arada Bulgaristan'da görülen isyan belirtileri üzerine bin sekiz yüz yetmiş altıda Rumeli teftişi ile görevlendirildi. Edirne ve Filibe yoluyla Sofya'ya gitti. Döndüğünde nazırlıktan azledilip Suriye valiliğine tayin edildiyse de daha Suriye'ye varıp görevine başlamadan üçüncü defa Maarif Nazırlığı'na getirildi. Bir müddet sonra yeniden Adliye Nazırlığı'na tayin edilmişti. Bu sırada on altıncı kitabı da bastırarak mecelleyi tamamladı.
İbrahim Ethem Paşa sadrazam olunca bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Dahiliye Nazırlığı'na getirildi. Nazırlığı sırasında mülkiye memurlarının hal tercümelerinin kaydedildiği Sicilli Ahval defterini tanzim ettirdi. Aynı yıl içinde Evkaf Nazırlığı'na naklen tayin edildi. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Suriye valisi olarak Şam'a gitti. Bu arada Kozan'da Kozanoğlu Ahmet Paşa tarafından çıkarılan isyanı bastırmakla görevlendirildi. Ancak isyanın bastırılması sırasında Şam valiliğine Mithat Paşa'nın tayin edilmesi üzerine açıkta kaldı ve görevini tamamladıktan sonra İstanbul'a döndü. Yolda Ticaret Nazırlığı'na tayin edildiği haberini almıştı Ahmet Cevdet Paşa. Tunuslu Hayrettin Paşa'nın sadaretten istifası üzerine Arif Ahmet Paşa sadarete getirilinceye kadar on gün müddetle sadrazamlığı vekaleten yürüttü ve Meclis-i Mahsus-i Vükela'ya başkanlık yaptı. Said Paşa başvekil olunca tekrar Adliye Nazırlığı'na getirildi. Bu defaki Adliye Nazırlığı sırasında yirmi altı Haziran bin sekiz yüz seksende açılan Mektebi Hukuk'ta Usul-i Muhakeme-i Hukukiye, Belagat-ı Osmaniye ve Talim-i Hitabet derslerini verdi. Ahmet Vefik Paşa'nın başvekil olması üzerine otuz Kasım bin sekiz yüz seksen ikide Adliye Nazırlığından ayrıldı ve üç buçuk yıl resmi görevlerden uzak kaldı. Bu sırada tarihini tamamladı, Kavaid-i Osmaniye'nin eksikliklerini ikmal etti. Cevdet Paşa son olarak Server Paşa'nın vefatı üzerine on bir Haziran bin sekiz yüz seksen altı tarihinde beşinci defa Adliye Nazırlığı'na getirildi. Ancak Sadrazam Mehmet Kamil Paşa ile aralarında çıkan anlaşmazlık sebebiyle bir süre sonra ayrılmak zorunda kaldı. on Mayıs bin sekiz yüz doksanda ikinci. Abdülhamit onu Meclis-i Ali'ye tayin etti. Cevdet Paşa bundan sonraki hayatını ilmi çalışmalarına ve çocuklarına ayırdı. Tanzimat devrinin önde gelen şahsiyetlerinden olan Cevdet Paşa, son asır Türk İslam ilim aleminin mümtaz simalarından biridir. Ahmet Cevdet Paşa büyük bir devlet adamı olduğu kadar aynı zamanda tarihçi, hukukçu, mütefekkir, edip, eğitimci ve sosyologtur. Henüz genç bir medrese talebesiyken olağanüstü zekası, çalışkanlığı, bilgisi ve isabetli tahlilleriyle hocalarının dikkatini çekmiş, zaman zaman onlarla ilmi meselelerde tartışmalara girmiştir. Genç yaşta İslami ilimlerle birlikte Arapça ve Farsçayı çok iyi bir şekilde öğrenirken Emin Efendi adlı bir kişiden Fransızca dersleri de almıştı. Bu ona kısmen Batı tarih kitaplarını ve kanunlarını okuma ve anlama imkanını vermişti.
Kısa bir hastalıktan sonra yirmi altı Mayıs bin sekiz yüz doksan beşte Bebek'teki yalısında vefat etti ve Fatih Sultan Mehmet Türbesi haziresine defnedildi. Kıymetli arkadaşlar, bu haftaki İz Bırakanlar bölümünde Ahmet Cevdet Paşa'nın kısaca hayatını öğrenmeye çalıştık. Bir sonraki İz Bırakanlar bölümünde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.